Tiandy NVR üzerinden kayıt izlemeyi göstereceğim. Şu anda kayıt cihazıma USB bellek takılı. Ana menüye geliyorum. Burada kayıt oynatma. Birinci kanalımı seçiyorum ve play'e basıyorum. Alt tarafta zaten mavi barımız var. Bu kayıt olan alan. Onda böyle oynama yapabiliyoruz. Neredeki kaydı indireceksek. Mesela ben bir dakikalık bir kayıt indirmek istiyorsam sol alttaki makasa basıyorum. Ve buradaki çubuğumu ilerletiyorum. Bir dakikalık bir ilerleme yaptım ve tekrar makasa bastığımda bu alanı bana kaydetmiş oldu, kesmiş oldu. Bunu USB belleğe atmak için buradaki disket işaretine basıyorum. Almış olduğum kayıt burada gösteriyor bana. 9.13 ile 9.18 arasını aldı. Bir 5 dakikalık kayıt almıştım. 146 MB. Bunu seçiyorum ve yedekle diyorum. Burada USB belleğimi gördü ve bana hangi formatta kayıt indirmesini istediğimi soruyor. SDV veya MP4 olarak seçebilirim. Ona video oynatıcısını da indirebilir. Onaya bastığımda kaydımı şu anda bana indiriyor. Şimdi kayıt indirmeyi tamamladı. Onay dediğimde şu anda kaydım flash belleğe attı. Bu parça parça kayıt indirmek içindi. Makasla beraber yaptık bu işlemi. Şimdi saatlik indirmek istiyorsanız da yedekli kısmı var. Buradan da kanalları seçiyorsunuz. Türünü seçiyorsunuz. Planlama olarak yaptıysanız genel olarak. Tarihi vesaire gene buradan seçebilirsiniz. Hangi kısım olduğunu. Özelleştirilmişle farklı saat dilimlerini seçebilirsiniz. Arama dediğinizde bu size seçtiğiniz alandaki kayıtları çıkarır ve bunun boyutu çift tıkladığımda 47 MB. Bunun kaçmış? Ha, toplam 47 MB olarak gösteriyor. Buradan seçip saatlik olarak gösterir burada. Yedekle dediğimde gene şeye atar. Flash belleğime atar. Bu kısımdan da gene saatlik olarak indirme yapabilirsiniz. 1 dakikalık veya daha kısa bir kayıt almak istemiyorsanız. Kayıt cihazı üzerinden kayıt indirme bu kadar. Şimdi Kayıt cihazımı web arayüzünden göstereceğim. Nasıl indirildiğini veya nasıl izlendiğini ondan devam edeceğiz. Şimdi kayıt cihazından aldığımız, flash bellekle aldığımız USB bilgisayarıma taktım. Burada kayıtlarımı görüyorsunuz. Bunlar MP4 olduğu için VLC Player ile oynatabiliriz. Böyle. Direktman VLC Player ile oynatabiliriz. Şimdi bir de web arayüzünden nasıl kayıt alınır onu göstereceğim. Web arayüzünde de yine kayıt cihazının web arayüzüne girdik. Burada playback kısmı var. Bu sağ üstten tarihi seçebilirim. 8. ay, 7. ayı. Buradan da kameram seçili zaten. Ve buradan alttaki barla sola çekerek hangi bölümde kayıt varsa ona doğru gidiyorum. Şu anda kaydımın olduğu kısma geldim. Play'e bastım. Şu anda kaydımız var. Tekrar burada da makas işareti var sağ altta. Buna basıyorum ve ilerliyor süreç. Yani tekrar makasa basarsam bu bölüme kadar olanı alır.
Efendim,
Biraz mesela ilerletiyorum.
iyi günler, buyurun.
Tekrar makasa bastım.
Buyurun beyefendi.
Şu anda söndü makas işareti. Şu anda kaydımı almış oldum.
Hı hı. Evet.
Bunu görmek için de nerede olduğunu burada bir Edit Management kısmı var. Hemen makasın yanında.
Öncelikle bir cihazın seri numarasını paylaşır mısınız?
Burada almış olduğum kayıtlar gözüküyor. Daha önceden de almışım. Onları bana gösteriyor. Mesela en son şunu almıştım. Bunu seçiyorum. Seçiyorum ve buradan yoluna tıklıyorum.
Anlayamadım. Anlayamadım.
Öncekileri silmiştim. Burada kayıt duruyor.
Fransa, Paris.
Bunu gene player'la oynamıyor. Bunu gene VLC Player'la açabiliriz.
Ürünün modeli nedir?
VLC Player'a sürüklüyorum.
64 kanal mı demiştiniz? Şöyle yapalım.
Burada gördüğünüz gibi kayıt cihazı üzerinden de bu şekilde makasla alabiliriz.
Evet, GM'de saat tarih bölümünde GMT ayarı artı 3'te olmalı sizde.
Gene kayıt cihazı üzerinden gene saatlik olarak da alabiliriz.
Bir onu kontrol eder misiniz?
Onda burada bir Download Management kısmı var sağ altta.
Menüye girip.
Burada hangi kanalı alacaksak onu seçiyoruz.
Tamam. Bir de aynı şekilde kameralarınızda daha mı?
Burada record olacak.
Buradan bir ayar yapalım.
Tipi Schedule takvimi seçebiliriz.
Devamında kameraların arayüzünü de kontrol edin.
Buradan da aralığımızı gösteriyoruz. Hangi aralıktaki kayıtları alacağız.
Atıyorum bir 3-5 tane kameranın ya da 10 tane kameranın arayüzüne girerek o taraflarda da GMT'ye bakın.
Burada gördüğünüz gibi kayıt geldi.
GMT mutlaka artı 3'te olmalı.
Bunu seçip
Siz cihaz üzerindeki ayarı yapalım şimdi.
Start Download dediğimde indirmeye başlıyor.
Menüye girince sağ altta sistem yazar.
Yolu da burası.
Genel yok, tarih saat değil.
Bu kaydı da böyle indirebiliriz.
Genel ayarların içerisinde zaman eşitleme ya da zaman senkronizasyonu gibi bir durum var.
Kayıt web arayüzünden kayıt alma bu kadar. Şimdi Easy7'da gösterebilirim.
Ya da UTC SYNC time yazar menü İngilizce ise ya da
Şimdi Tiandy'nin cep izleme programı, bilgisayar izleme programı CMS yazılımı Easy7.
eğer bir yazdıysa tamam, yani burası işaretliyse bir saatte bir kontrol ediyor anlamında.
Onun da ana menüsünde gene playback kısmı var.
Eğer ki
Burada kayıt cihazımızın gene kanalları çıkıyor.
tamam, bunu kamerada etkileyebilir.
Hangi kanala indireceksek gene birinci kanalı seçiyorum.
Siz bu ayara bakın. Bu ayar zaten tamam yapılmış daha öncesinde. Devamında kamerayı kontrol edin.
Aralığı buradan seçebilirsiniz gene hangi tarihteki vesaire kayıtları istiyorsanız.
Yine de kalıyorsa BIOS piliyle ilgili olabilir. Bir bunu kontrol edin. Olmazsa BIOS pili değişmesi gerekiyor.
Burada gene kayıt kısmım çıktı.
Ya da güvendiğiniz bir NTP server varsa NTP üzerinden çekebilirsiniz.
Altta mavi olarak. Burada gene makas işaretimiz var. Makasa basıyoruz.
Hiç fark etmiyor beyefendi. İlla tarih saati de değil.
Buradaki mavi çubuk ilerledi. O bölümdeki kayda gitti ve burada tekrar makasa basıyorum.
Kullanıcıyı unutabilir, kamerayı silebilir, kameranın şifresini unutabilir. Yani ekli olan kameranın şifresini atıyorum siz admin 1 2 3'ten eklediyseniz o onu farklı bir yani adminden ekliyor olabilir.
Burada bana direktman yolu soruyor. Bunun masa üstünü seçiyorum ve kaydet dediğimde adding a clip task has been successful.
Yani bir anda bir şey unutabilir. IP değişebilir, kayıt cihazınızın BIOS pili bunları etkiliyor.
Kaydı indirdi şu anda. Masa üstünde kayıt duruyor.
Evet, eskiden dediğiniz doğruydu.
Bunu kendi orijinal formatıyla indirdi.
Yani sadece saat tarih ve hani ilk fabrika çıkışındaki detay neyse ona dönüyordu.
Mini player dosyasıyla indirdi.
Ama şimdi öyle değil artık yani.
Bu player okisan.com'da var mini player.
Herhangi bir şey unutabiliyor.
Oradan indirebilirsiniz direkt izlemek isterseniz. Formatı SDV. Bunu VLC ile izleyemezsiniz.
Ya da dediğim gibi güvendiğiniz bir NTP server var ise NTP server üzerinden çekebilirsiniz.
Bunu convert etmeniz lazım. Onu convert edebilmek için de burada Search Config programımız var.
Oraya NTP bir
Search Config programımızda burada araçlar, SDV formatı dönüştürme.
tabii internete çıkması lazım. Bir işte güvendiğiniz bir serverdan yani saat tarihi buradan sürekli check edebilirsiniz.
Yeni görev diyorum. Ekle diyorum. Buradan kaydımı gösteriyorum. Aç diyorum. Dönüştürmeye başla seçiyorum ve buraya attı.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Gene formatı
Hı hı. Tamamdır.
MP4'e çevirmiş olduk. Böylelikle tüm player'larda izleyebiliriz.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Genel olarak Tiandy'de kayıt izleme bu şekilde yapabilirsiniz.